Dostlarım yeni videodan selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün beş günde Efsane Ligi'nde kasıyoruz serimizin ikinci günündeyiz. beş günde Efsane Ligi'nde ne kadar kupa kasacağız onunla alakalı kısa bir seri yapmıştık bildiğiniz gibi. İlk videosunu dün paylaştım. İzlemeyenler kartlar kısmından izleyebilirsiniz yukarıdan. Hemen bakabilirsiniz ona da. Sonrasında gelelim ikinci güne. İkinci günde ise saldırılarımızı yapacağız yine. Şöyle bakacak olursak bugün e, dün üç yüz on bir attım. yüz seksen ile artı yüz seksen ile kapattık. iki tane defans yemişiz. Bugün de altmış beş kupa, yani beş bin üç yüz elli civarında bir kupayla bugün başlamış olduk. Bakalım bugünkü hedefim beş bin beş yüzde kapatmak. Art <coughs> artı yüz elli e, kupa kasarak beş bin beş yüz barajında kapatmak olacak. Hafta sonunda da beş bin yedi yüz hedefiyle girmiş olacağız. Sizce e, sezonu kaç kupada kapatırım? Lütfen yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Onun dışında sizlerden ricam e, videoya like atmayı ve abone olmayı, özellikle abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum dostlarım. Kanalımızı izleyenler yüzde doksanlık bir kesim e, kanala abone olmadan izliyor. Lütfen abone olarak destek olursanız çok çok seviniriz diyerek isterseniz yavaştan videomuza geçiş yapalım. Evet, şimdi ordumda bir değişiklik yaptım. Dünkü orduyla aynı orduyu kullanmayacağım. Yıldırımları çıkardım abi. Büyü, büyülere iki tane klon, beş tane görünmezlik. Okçu ordusu, okçu, süper okçu yapacağız. Bakalım bu orduyu ilk defa e, videoda deneyeceğim. Artık tutar tutmaz, e, artık ne yaparız bilmiyorum. E, ilk saldırımızı yapacağız yavaştan. Şöyle isterseniz ilk savaşımıza geçiş yapalım hemencik. Bakıyoruz. Evet, bu tarz bir düzen açtı. Zor bir düzen değil. Hemen saldırımızı yapalım hocam. Şimdi nereye indirebiliriz okçuları? Şurası güzel gözüktü gözüme. Bir tane şöyle balon atacağım tanklaması için. Şuradan zeplinini bırak bırakalım. Tamam. Şurada bomba falan var mı? Yokmuş. Güzel. Şurada zeplini indireceğim. İki tane klon büyüsü. Arkasına görünmezlik. Tamamdır. Şöyle bir görünmezlik daha atalım. Başka görünmezlik atmayacağım. Zaten gerek de yok. Tamam, güzel. Temizliğimizi yaptık yine. Şuradan girişimi yapacağım kahramanlarla. Bir tane cadı golem aldım. Onu da şöyle tanklamak için kullanacağım dostlarım. Orduyu tanklamak için, daha doğrusu kahramanları tanklamak için. Şuradan da bir orman binici atacağım. Duvarı yıkalım orada. Şuradan bir bebek ejder atalım. Tamam, gayet güzel. Şimdi gelelim üst tarafa. Üst taraftan da şuradan ordumuzu bırakabiliriz. Alev topu var. Koruyucunun özelliğini ona göre kullanacağım. Ekipman olarak alev topu aldım koruyucuya. Biraz daha ilerlesin koruyucu hocam. İlerle abi, ilerle ilerle ilerle.
Tamam, gayet güzel. Biraz daha ilerlesin. Şurada kullanacağım. Alev topunu da patlatalım. Gayet güzel. Evet, üç yıldızı çok kolay bir şekilde aldık. Tabi düzen e, o kadar iyi bir düzen değildi ama üç yıldız almak önemli hocam. Tamamdır. Şunları da atalım. Şunu da şöyle atalım hızlıca, üç yıldızımızı alalım buradan. iki tane büyümüzü arttırmış olduk. Güzel. Şimdi birinci savaşın ardından üç yıldızla başladık videoya, savaşımıza, güne. Ordu e, oynama yapabiliriz biraz orduda. Kırıcı falan yok orduda. Kırıcıdan ziyade e, öfke büyüsü falan da yok. Bakalım. İkinci savaşa geçelim yavaştan. Şimdi geldik dostlarım diğer hesabımıza, ana hesaptayım. Bu hesapta orduyu yine diğer önceki hesap gibi, önceki savaş gibi değiştirdim yine. Süper okçu yapacağız ama ordumuz e, biraz farklı. Bakalım bu orduyla savaşımızı yapalım. Burada durumlar biraz kötü gidiyor. Dünkü saldırılarımıza tek yıldız falan attım. O yüzden iyi kapatmadık. Ee, onun dışında yine bu hesapta da diğer hesapta olduğu gibi üç, beş bin üç yüz elli kupaları civarında bir kupamız var. Her neyse, ilk savaşımızı yapalım buradan da. Bakıyoruz düzenimize. Şimdi hocam bu tarz bir düzen açtı. Şuradan bir zeplinimizi alalım biz. dört tane balonum var elimde. Balonla tanklayabiliriz aslında zeplini. Ki öyle yapacağım. İki tane balon şuradan, iki tane şuradan. Şuradan zeplini uçuralım hocam. Tamam, gayet güzel. Şurada zeplini indirelim. İki tane klon. Görünmezlik, öfke büyüsü. Okey. Şöyle bir görünmezlik daha atalım. Bir görünmezlik daha. Sonuncu görünmezliğimi de kullanacağım. Şurada kullanalım onu da. Evet, monolit inmeyecek. Arkasındaki patlatıcı da inse güzel olurdu ama inmedi. Canı az kaldı. Her neyse. Temizliğimiz fena değil ama daha da iyi olabilirdi. Şimdi gelelim saldırımıza. Şuradan kralı bırakacağım. Şuradan kraliçeyi atalım. Tamam hocam. Evet, şimdi buradan üç yıldız gelmezse niye gelmedi demem vallahi. Çünkü o tarz bir havası var. Neyse, şuradan saldırımıza geçelim biz. Şampiyon da orduyla birlikte atacağım bu sefer.
Tamam, kraliçe özelliğini kullanmış. Merkezde şampiyonumuz var. Şurada bir buz büyüsü. Abi çok yanlış yere gitti ya balonlar. Şurada özelliğini kullanayım. Tamam. Alev topuyla güzel işler çıkardık orada. Hmm, üç yıldız geliyor gibi bayağı bir lav balonumuz var. Evet, güzel. üç yıldızı aldık yine. Biraz saçma saldırı oldu ama gerçekten güçlü. Süper okçu yapmayı e, aklıma geldi, yapayım dedim vallahi, ne yalan söyleyeyim. Videoda da ikinci günümüzde denemiş olduk. üç yıldızı buradan da aldık dostlarım. Bayağı da ezici bir üç yıldız oldu. Ha, gelmeyecek gibi duruyordu ama lav balonları gerçekten güçlü ilerlediler. üç yıldızı bu şekilde aldık. Şimdi hocam evet, yine kısır bir düzen açtı. Kolay bir düzen daha doğrusu. Buraya saldırımızı yapacağız. Bakacak olursak nereye indirebiliriz Zeppelin'i hocam? Zeppelin'i şuraya indirebiliriz bence. Şuraya indirelim. Klonlar, öfke büyüsü, görünmezlik hocam. Tamamdır. Şöyle bir görünmezlik daha. Bir tane daha görünmezlik var elimde. Onu da şurada kullanalım. Çoklu cehennem de insin. Tamam, gayet güzel. Gayet güzel, tamam. Ondan sonra nereden ilerlesek? Şuradan bir kraliçeyi bırakacağım. Kralla şuradan oynayalım abi. Şuradan şöyle girişimizi yapabiliriz. Klan kalesini kraliçe hallediyor o tarafta. Tamam, gayet güzel. Evet, sıkıntı ne biliyor musunuz? Tekli cehennem krala kilitlendi. Buz büyüsünü mecbur kullanacağım. Şuradan da orduyu gönderelim, yoksa sıkıntı yaşayacağız. Hatta e, şampiyonu da yine orduyla göndereceğim dostlarım. Bayağı güçlü oluyor. Tamam. Güzel hocam. İlerlesinler biraz daha ordumuz. İlerle hocam biraz daha. İlerle ilerle ilerle. Şurada kullanacağım. Alev topunu da monolitte çalıştırdık. Gayet güzel oldu. Kralın da özelliğini kullandım dostlarım burada. Tamam. Kral da orayı halledecek. üç yıldızı buradan da aldık gibi ama lav balonların çoğu, hatta hepsi ölmüş. Bizim şampiyon da sağ olsun iskeletlerle uğraşıp duruyor. Tamamdır. Şuradan minyonları saracağım.
Kraliyetin özelliği var. Özelliğini bastım gitti. Şu kraliçeyi de bas abi. Zaten arkalarda gezip duruyorlar. Savunmada kalmadı. Evet, üç yıldızı aldık. Ee, yüksek kupalarda bu ordu iş yapmaz büyük ihtimal. Ya da iş yapar mı bilemiyorum. Denemek lazım. Ee, sıkıntı şu ki elimizde büyü kalmıyor. Eğer çoklu vuran, çoklu alan hasarı veren savunmalar kalırsa hızlı eriyordu. Onu da söylemiş olayım. Hemen geçelim diğer savaşımıza. Bu şekilde bir e, köy açtı. Saldıralım bakalım dostlarım buraya. Şöyle bakalım bir nereye indirebiliriz bizim zeplinimizi. Hı hı hı. <coughs> Evet, şuraya indireceğim. Şuradan hmm, lav balonu atalım. Zeplin'i de şuradan kullanacağım dostlarım. Tamam hocam. Şurada indirelim biz Zeppelin'i. Şöyle bir görünmezlik daha attım hemen. Evet, okçular bir tık dışarı çıktı gibi ama iki tane okçumuz içeride. Onlara görünmezlik kullanacağım. Orada şampiyonla keserler büyük ihtimalle. Kesemediler. İyi, tamam, güzel. Temizliğimizi fena değil, iyi yaptık diyebilirim. Şuradan ilerleyelim abi biz. İçeriye doğru girsin kahramanlar. Klan Kalesi'nden de bu arada cadı çıkmış. Onu da görmüş olduk. Cadıları süper okçular almaz mı? Alamayacak gibiler. Ya da alacaklar mı? Aldılar gibi lan. Bir tane okçu kaldı. Yok, alamadılar. Şimdi şu kralı bir basacağım ya. Özelliğine. Evet, bizim kraliçe cadılar. Cadılar sağ olsun bizim kraliçeyi bayağı bir yıpratacak orada. Her neyse, saldırımıza şuradan geçelim. Bayağı geç kaldık. Klan Kalesi'ne cadı almış adam ya. Oğlum cadı kaldı mı lan? Klan Kalesi'ne cadı almak. Cadılar da eritmeyince sıkıntı hocam. Cadılar erimezse harbiden bayağı sıkıntı yaratıyor. Alev topu yapma be hocam. Orada çalışmasa iyiydi de neyse. Her türlü üç yıldız oldu zaten burası. De alev topu dediğim gibi alev topunu koruyucu özelliğini güzel yerde denk getirirseniz alev topuyla bayağı güzel işler çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Onu becermeye çalışıyorum da bazen olmuyor, bazen oluyor. İlginç. Neyse, üç yıldızımızı buradan da almış olduk. Dördüncü savaş. iki o hesaptan, iki bu hesaptan. Savaşlarımızı yaptık. dört tane üç yıldız patlattık abi. Bakalım günün sonunda diğer savaşlarımı video dışında yapacağım. beş bin beş yüz barajın, barajına ulaşırsak hafta sonu beş bin yedi yüze doğru kasmayı planlıyorum. Videoya like atmayı, abone değilseniz abone olarak destek olmayı unutmayınız dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.